Defne nereye? <laughs> Ay. Kaldırayım mı? Ay. Ah. Defne. <laughs> Aa. İndireyim mi? Ay yükseliyor bu da. Defne. Heh. Aşkım. Ay. Aa. Defne. Oo. Hey. Ay çok güzel. Eğleniyor mu kızım? Niye inmiyor bu aşağı? Aha indi. Yükselteyim mi? Oo. Bak gidiyoruz şu an. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hey. Defne. Uçalım mı? Uçuyoruz. Oo. Kaldır kaldır. Kalkmıyor bu. Bozuldu. Bak şimdi kaldıracaklar bak.
Nasıl?
Bak bak daha yukarı kalkıyoruz. Hey. Hey. Ay nerelere çıktık Defne. Bak. Nasıl ama? Nasıl uçtuk ama?
Baba doğduk oldu.
He?
Biraz öncesinden.
İndirecekler şimdi, indirecekler.
İndirsinler.
Ama ben yanındayım kızım.
Baba indirsinler.
Aha bitiyor bak, yavaşlıyor şimdi, bitecek. Aşağı ineceğiz, bitecek. Bak ışıklar sönüyor. Sıkı tutun bak, bir anda inebilir.
Sıkın tutuyorum.
Sıkı tutuyor mu? Ah. Ay. Ay. Ah. Aha indik. Nasıl?
Çok güzeldi. Baba şeyi söndürdüler.
Evet ışığı söndürdüler, bitti.
Bunu söndürdüler.
Söndürsünler.
Baba kemiği açsana.
İneceğim mi? Şunun adı neydi onu söyle.
Hı? Hok.
Hook. Tamam hocam.
Baba kemiği kaldırsana.
Kaldırdım kemerimizi.
Neredeydi? Baba kapı neredeydi?
Dur bekle de bekle, ben alacağım seni. Dur. Ay ay ay.
Söylemiyor.
Gel. Ay ay kaçma sakın, uçar uçar sonra. <laughs> Hop. Hey.
Kapı neredeydi? Baba kucağıma almıştı.
Kucağına mı alayım yine?
Hı hı.
Benim kucakçı kızım. Ah!
Hulk gibi kaldı.
Hulk gibi kaldırırım ben kızımı. Güçlü mü baba? Baban güçlü mü?
Hı hı.
Tamam. Ha bak burada inebiliriz. Bye.